Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz dev goblin destesiyle oynayacağım. İlk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Sir Arthur geldi karşımıza. Aslında direkt bir bir cadı bırakalım. Cadı hem orada oyalansın biraz. Hemen şöyle dev goblin bırakalım. Şeyi de yanlış attı. Yıldırımı da yanlış attı. Yıldırımı yanlış attığını görsem şöyle bir de prenses bırakacağım. Ee, prens bırakacağım pardon. Şöyle bir oklar. Prens kuleye gidecek sanırım. Aynen. Güzel. Alır mıyız orayı? Aldık. Güzel. Yıldırımı yanlış atması kuleyi verdirdi. Barbarlar evrimi miydi görmedim ama cadıyı da durdururuz diye düşünüyorum. Şöyle bir top bırakacağım. Bıraktı mı acaba? Büyük ihtimalle saldı. Biz yine arkadan bir cadıyla çıkalım. Aynen. Salmış. Biz direkt şöyle bir de ortadan prens basayım. Direkt üç tacımızı çekelim. Evet, bir diğer rakibimizi de bulduk. Ronnie geldi. Direkt cadı evrimini döndürebilirim. Cadı evrimini döndürerek başlayalım. Aa, fırın on iki level. Niye attım ki? Gelmeyecek ona. Neyse. on iki level fırın niye kullanıyor onu anlamadım. Mega şövalye gelecek kafasına. Belli. Hiçbir şey atmamasından. Şöyle çekelim, artı çarpma atalım onlara. Güzel. Zehrin de yanlış kullandı. Zehrin yanlış kullandığı için arkadan şimdi dev goblin'e çıkacağım. Ona bir şey atmayacağım. Arkasına bir cadı. Bir de oklar atacağım oraya. Cadıyı erken keselim. Şöyle bir oklar. Hemen prens bırakmam lazım.
O cadıyı al. Güzel. Üç taşı çeker miyiz orada? Bir de korumalar bırakacağım. Şöyle bir çarpma. Hadi cadı. Güzel bir oklara bitiyor zaten. Şöyle bir de oklar atalım. Diğer maçımıza geçelim. Evet, bir diğer rakibimizi de bulduk. Aslında direkt hatamızı yapabiliriz ya. Sağdan çıkalım cadıyla. Aslında direkt bunu yapmak biraz sıkıntılı ama yine de bir deneyelim. Domuzcuklar oynuyor büyük ihtimalle bu. Tesla'sı varmış. Ve oklar çok güzel oturdu be. Cadı alır mısın onu? Alırsan prens bırakırım. Prens spamlıyorum. Prens de bıraktım. Oraya aldık büyük ihtimalle. Çok güzel. Prens biraz fazla olmuş ama olsun. En azından biraz hasar bırakır. Böyle sağdan bir şövalye bırakalım. Şöyle bir top artı arkadakini de almak gerek. Arkadakini de alalım. Bunların önüne dev goblin yetişir mi? Yetişmez büyük ihtimalle. Şöyle bir oklar atalım kuleyle beraber. Güzel, hiç de vurmadı. Dev goblini atmayacağım ya da vazgeçtim ya. Dev goblini arkadan çıkacağım şimdi. Sola bir dev goblin bıraktım. Şöyle topa gel. Şunu sıfırlarsak. Sıfırlayamadık mı? Şöyle ortaya bir şövalye. Çok güzel. Tesla'ya da şey yaptık. Buraya bir oklar yetişirse. Güzel de bir oklar attık. Oraya aldık büyük ihtimalle. Bir prens daha bırakalım. Buradan da maç bitti. Evet, bir sonraki maça geçelim.
Evet, son rakibimizi de bulduk. Alan geldi karşımıza. Evrimlerimiz elimizde. Güzel. Şunu hemen bir çarpma atalım. Bait geldi sanırım. Aynen. Oklarım da var ama. Prenses atacak. Güzel. Şöyle bir şövalye bırakalım. Ya da da çıkalım. İnşallah felaketin yoktur ama. Felaketin varsa o zaman sıkıntıya gireriz. Şöyle bir dev goblin bıraksam. Dev goblin o fişekçiyi alam artık. Hemen prens bırakayım bir de. Mega şövalye ne alaka ya? Şöyle bir top artı korumalar yapalım. Topa dönmeyeceksin mi sen? Hemen bir oklar atalım oraya bir de. Çok hasar yedik. Yani bu Elo'da gerçekten Mega Şövalye'nin olmadığı maç yok herhalde ya. Mega Şövalyesi şimdi evrimi gelecek. Felaket yok ama Mega Şövalyesi var. Şövalye bıraktım. Mega Şövalyesini çıkarmasını bekleyeceğim bir atak için. Olan bir prens bırakalım. Bir top bıraktım. E niye bir şey atmıyor? Soldan dev goblin. İnternete mi gitti? Hemen değerlendiririm. Hemen değerlendiririm. Mega Şövalye oynuyorsun. Yarınlar yokmuşçasına basıyorum şu an. Kolay oyun. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Deste böyleydi. Dev Goblin Cadı ile beraber gerçekten e, evrimleri çok iyi iş yapıyor beraber. Sevdiğim bir kart. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.